Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle temizlik sirkesi hazırlayacağız. Çok kısa yollarla kullandığımız, evimizde her zaman olan şeylerle temizlik sirkesi yapacağız. İlk önce portakal kabukları, evde ne varsa limon kabuğu, greyfurt kabuğu, bunların üçü de olur. Mandalina kabuğu, temiz bir su, temiz suyumuzun içine dilimlediğimiz portakalların kabuklarını atıyoruz. Sadece yapmamız gereken bu. 3-4 gün içerisinde zaten asitlenmeye başlıyor. Portakalın, mandalina, limon ve greyfurtun, turunçgillerin tamamının biliyorsunuz asiti var. Bu asit sayesinde temizlik yaparken camlar, kapı kolları gibi bölümleri güzelce parlatıyor. Leke de bırakmıyor. Tabii durulamak gerekiyor mu? Evet, ben üstünden bir geçiyorum. Bazı yerlerde hafif bir dalga bırakmaya sebep olabiliyor. Güzel kaliteli bir bez kullanırsanız bunu da bırakmayacaktır. Şimdi ilk defa kurdum ve sürekli evimde yaparım bunu. İlk size göstermek için kurdum. 2-3 gün içerisinde rengini vermeye başlıyor. Hemen bakın burada göstereceğim. Rengini verdi. Ne kadar bekletirseniz bekletin. Yani aylar da geçebilir. Kokusunu asla kaybetmiyor. Çok güzel bir portakal kokusu var. Ve zaten bekleme aşamasında ve süresinde göreceksiniz kaynamaya başlıyor. Resmen soda gibi, soda dökermişsiniz gibi bir kabarma, kaynama oluyor. Süzüyorum temizlik yapmak için. Temizlik yapacağım. Yer suyu ya da yer kovası, cam kovası, toz kovası, neyi de kullanacaksınız. Ben sprey olarak da yapıyorum. Spreyle de aynaları, camları silmek için kullanıyorum. Dilediğiniz yerde temizlik amaçlı kullanabilirsiniz. Yerlerde çamaşır suyu da kullanıyorum. İçerisine ilave ediyorum. Bakın rengi çok güzel. Yaparsanız eğer kokusu da çok güzel. Kullanıp yani önerdiğim, yapın dediğim herkes memnun kaldı. Bol bol dua etti. Umarım sizler de denersiniz. Sizlerin de işine yarar. Memnun kalırsınız. Ben hemen bir şişeye dolduracağım. Şişenin içerisinde birkaç yere sıkacağım. Nerelerde kullandığımı kısa amaçlı göstermek istiyorum. Her yerde kullanabilirsiniz. Yine süzüyorum her zamanki gibi. Şişemin içerisinde boşaltıyorum ve istediğim yerde cam, kapı kolu gibi yerlerde kullanıyorum. Kapılarda kullanıyorum. İçime sine sine temizlik yapıyorum. Bakın kaynayan bir su aslında ışıktan dolayı biraz zor gösteriyorum ama bakın kabartılar var. Yakın temasla siz yaptığınızda daha net göreceksiniz. Şişeme boşaltıyorum hemen ve temizliğime geçiyorum.
Evet, temizliğe başladım. Kapılar, duvarlar, dolaplarınızın yüzeyleri, kapı kulpları gönül rahatlığıyla silebilirsiniz gerçekten. Araştırabilirsiniz. Asitleri gerçekten limonun, portakalın, greyfurtun, dediğim gibi turunçgillerin hepsinin doğal bir asiti var. Hem hoş bir kokusu var. Çok güzel bir şekilde temizliyor. Temizlik sirkesi olarak da yıllardır çoğu bayanımız, ev hanımımız tarafından kullanılıyor. Böyle pilepsi, ayna gibi yerlerde de kullanılıyor. Ben yerde de kullanıyorum. Yer suyuma da koyuyorum. Hem güzel bir kokusu var hem çamaşır suyu eklerseniz çamaşır suyunun o ağır klorlu kokusunu da biraz olsun gideriyor. Hoş bir koku yayıyor. Mutfak dolaplarımda da sürekli ben zaten yağ sökücüyle temizlediğim halde ister istemez sürekli yemek yaptığım için parmak izi lekeleri oluyor. Böyle bir bez yardımıyla, mutfak bezi yardımıyla güzelce spreyimi sıkarak, sirkemi sıkarak temizliyorum. Umarım sizler de bu tarifi denersiniz. Memnun kalacağınıza da yine inanıyorum. Zaten memnun kalmayacağınız herhangi bir tarif paylaşmıyorum. Memnun kalanların ya da sorusu olanların yorumlar bölümünden bana ulaşmasını rica ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.